Neler oldu neler haber serimizden herkese merhaba. Türkiye'de bir vatandaş köy evindeki bahçesine İstanbul'dan gelen torunu için branda kullanarak havuz ve su kaydırağı yaptı. 2025'te en çok araç satan üretici Toyota oldu. Almanya'da faaliyet gösteren bir tarım şirketi elinde kalan 4 milyon kilogram kaliteli yemeklik patatesi ücretsiz dağıtacak. Taste Atlas dünyadaki en iyi 96 ıspanaklı yemeği seçti. Türkiye'den ıspanaklı yumurta 6. sırayla, kol böreği 8. sırayla, boşnak böreği 19. sırayla, tepsi böreği de 21. sırayla listeye girdi. Korsika açıklarında deniz kestanesi arayan dalgıçlar, dipte Roma İmparatorluğu dönemine ait 8 milyon euro değerinde devasa bir antik hazine keşfetti. İtalya'nın Alplerdeki köyü Funes, yamaçları dolduran ve öz çekim yapan turist akınını engellemek için bariyerler kuruyor. Amerika'nın New York şehrine fare sorumlusu atandı. Dubai, uçan taksi ile ilk müşterilerini ağırlamaya hazırlanıyor. İngiltere'de 166 milyon yıl öncesine ait 200 dinozor ayak izi bulundu. Slovakya parlamentosu, şehir içi kaldırımlarda azami hız sınırını saatte 6 kilometre olarak belirleyen yasa değişikliğini kabul etti. Hız sınırı uygulaması kaldırımdaki yayalar, bisiklet, kaykay ve skuterlar için geçerli olacak. Gagalı balinaların 23 üyesi üzerinde yapılan 5 yıllık bir araştırma sonrasında Cuvier gagalı balinaların tam 3 saat 42 dakika boyunca daldığını ve dolayısıyla nefesini tuttuğunu gözlemledi. Bir insan için nefes tutmada dünya rekoru 24 dakika 37 saniye. Gelibolu'da Rumeli'ye geçen ilk Türk akıncılara ait mezarlık ortaya çıktı. Shakira tüm zamanların en yüksek hasılatlı Latin turnesini yaparak Guinness Dünya Rekoru kırdı. Kakao fiyatları 2023'ten beri en düşük seviyede. Türkiye'nin tuz ihtiyacının %70'ini karşılayan Tuz Gölü, algler sebebiyle yaz aylarında pembe renge dönüyor. Avustralya'nın Tazmanya bölgesinde yaşayan bir fotoğrafçı, nesli tehlike altında olan Doğu Keseli sansarını doğal ortamında karanlıkta parlarken görüntüleyen ilk kişi oldu. Türkiye'den kaçak kazılarla 1960'lı yıllarda yurt dışına kaçırılan ve yıllarca el değiştiren Roma İmparatoru Marcus Aurelius'a ait olduğu belirlenen bronz heykel Türkiye'ye getirildi. Türkiye'den ve dünyadan derlediğimiz enteresan haberlerin bulunduğu yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.